Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir konudan bahsetmeye çalışacağız. Bugün yanımızda Ergül Bey var. Kendileri Ergül Uşak'taki Ergül Sürücü Kursu'nun sahibidir. Şimdi biz araçları satıyoruz. Tamam, güzel, hoş. Ama bir de bu araçları kullanmak için bize ehliyet lazım. Şimdi Ergül Bey'den biz bugün ehliyet almak için neler gerekli, hangi evraklar gerekli, hangi prosedürler geçiyor, hepsinden bilgi almaya çalışacağız. Ama tabii öncelikle kendisine şimdiden ben Ergül Bey hayırlı olsun dileklerimi sunayım size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendilerine Corsa 1.2 düz vites 3 tane aracımız hayırlı olsun. Bugün bir tanesinin yanındayız.
Sağ olun.
Gördüğünüz gibi giydirmelerimiz de yapıldı aracımızda. Bir de sloganımız var. Neydi? Bu Opel yol arkadaşını buldu. Senin Opel'in çok yakında diye. Siz de bir Opel düşünüyorsanız mutlaka bizimle irtibata geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bugün Ergül Bey'den dediğim gibi biz neler, hangi bilgileri edineceğiz? Ehliyet için hangi evraklar gerekli? Evet, söz sizde Ergül Bey.
Merhabalar. Öncelikle tüm Opel ekibine çok teşekkür ederim. Yani bizimle gayet iyi ilgilendiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu süreçte bize yardımcı oldunuz. Biz zaten hep hedefimizde bir Opel markası vardı. Bugün de nasip oldu. Kavuştuk araçlarımıza. O şekilde. Yani ehliyet için şunu söyleyebilirim. Kayıt sürecinde öncelikle kimlik olması gerekiyor. Kimlikten sonrasında 2 adet biyometrik fotoğraflarımız gerekiyor. Diplomalar ve aile hekiminden sağlık raporları. Yani bu şekilde müracaatta bulunabiliyorlar.
Tamam. Şimdi biz bu evraklarımızı hazırladık. Yani neydi?
Evet.
Kimliğimizi aldık. 2 tane biyometrik fotoğrafımızı getirdik.
Hı hı. Evet.
Ardından diplomamızı getirdik. Sağlık kurulu raporunu, sağlık raporunu getirdik.
Hı hı.
Bunları aldık. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Geldik, size başvurduk.
Yani kayıttan sonrasında teorik derslerimiz başlıyor.
Başvurudan sonra.
Teorik derslerimizi tamamladıktan sonra elektronik sınava giriyor adaylarımız e-sınav merkezlerinde. Daha sonraki süreçte de direksiyon eğitimlerimiz başlıyor. Ve direksiyon yani uygulamalı sınavlara tabi tutuluyor. Süreç bu şekilde işliyor.
Şimdi öncelikle teorik eğitim alıyoruz. Yani öncelikle geliyoruz, kurslarımıza giriyoruz.
Tabii ki. Evet.
Kurs sürecimiz ne kadar sürüyor?
Kurs sürecimiz, teorik derslerimiz bir iki haftalık bir sürece tabi tutuluyor. Direksiyon eğitimlerimizde 14 günde akan trafikte 2 derste simülatör eğitimlerimiz oluyor. Toplamda 16 dersimiz oluyor.
Anladım. Önce teorik eğitimimizi alıyoruz. Sınav işte galiba nedir?
Evet.
Sınıfa giriyoruz. Sınıfta öncelikle bir teorik eğitimimizi aldık.
Hı hı.
Ardından aracın direksiyonunu hemen geçebiliyor muyuz?
Hayır, teorik eğitimleri bitirdikten sonrasında <laughs> teorik eğitimleri bitirdikten sonrasında elektronik sınava tabi tutuluyorlar.
Şimdi heyecanlıyız biz. Hemen direksiyonu geçmemiz lazım.
Bu elektronik sınavı yani e-sınav merkezlerinde yapılan sınavları geçtikten sonra direksiyon eğitimlerine tabi tutuluyorlar. O şekilde oluyor.
O zaman teorik, teorikten sonra e-sınav, e-sınavdan sonra ondan da geçebilirsek sonra direksiyon eğitimi.
Önce teoriyi bitirmemiz gerekiyor. Tabii ki de. Evet.
Tamam. Direksiyon eğitiminde peki şöyle söyleyeyim. Özellikle mesela izleyicilerimize ehliyet almak için malum şu andaki konumuz nedir? Bizim ehliyet almak için neler gerekli? Söyledik, evraklarımız tamam.
Hı hı.
İşte teorik eğitimimize girdik, e-sınavımıza girdik, ardından direksiyon.
Bize bununla alakalı ne tüyo verebilirsiniz? Yani arkadaşlar şunlara dikkat edin. Mesela nedir? Biz video çekmeden önce dün konuştuğumuzda şöyle bir şey vardı. Araç kullanmaya sınav günleri özellikle topuklu ayakkabıyla gelmeyin.
Evet.
Bayanlar için.
<laughs> Evet.
<laughs> Rahat kıyafetlerle gelin gibi.
Direksiyon eğitimlerinde şunu söyleyebilirim. Adaylarımızın saatlerine dikkat etmeleri, rivayet etmeleri gerekiyor. Yani saat verilen saatlerine ve hani anlatılanları anlamadıkları takdirde mutlaka bizim usta öğreticilerimize bu konuda tekrar tekrar sormalarını istiyorum. Çünkü yani iyice anlamayaraktan daha sonra sınav günü yaklaştığında hani ben bunu anlayamadım tarzında bazen böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bunun önüne geçebilmek için bence anlaşılamayan yerleri tekrar sormalarını istiyorum yani. Önceliğim bu.
Anladım. Ben şimdi geldim. İşte nedir, sınavı geçtim. Direksiyonun başına oturdum.
Hı hı.
Hocamız yanımızda oluyor. Zaten bu araçlarda solda debriyaj, fren, gaz oluyor.
Debriyaj ve fren oluyor. Evet.
Aynı zamanda yolcu tarafında, usta öğreticinin de olduğu tarafta da debriyaj ve fren oluyor.
Tabii ki.
Yani aslında çok da korkulacak bir şey yok. Yanlış bir hareket yaptığınız zaman arkadaşlar işte
Yani biz arkadaşlarımız zaten müdahalede bulunuyorlar. Ve hele ki bu saatten sonra yani hiç korkulacak bir durum yok. Çünkü araçlarımız da sıfırlanınca yani sadece söylenenleri yapması yeterli olacaktır.
Olması yeterli.
Keyifli bir, konforlu bir sürüş olacaktır yani. Öyle düşünüyorum.
Evet. Şimdi usta öğreticimiz yanında oturuyor. Biz direksiyonda oturuyoruz.
Hı hı.
Sınav yer güzergahımız var.
Evet.
Güzergahta öncelikle bize eğitim veriliyor. Bu eğitimde mesela park etme de var diye biliyorum ben. Nasıl park edebiliriz eğitimini de alıyoruz.
Hı hı.
Başka ne eğitimler alıyoruz direksiyondayken?
Tabii ki. Yani L parkımız var, geri parklarımız var, ani frenler var. Örnek veriyorum, aday sürüş esnasında bizden ehliyetini aldıktan sonrasında yani yola aniden çıkabilecek olan bir unsurla karşı karşıya geldiğinde neler yapabileceğine dair bir eğitimden de geçiriyoruz bunları. Ani fren sistemi var mesela uygulamamızda.
Trafik eğitimini aldık. Sürüş eğitimlerini alıyoruz.
Hı hı.
Park etme eğitimini alıyoruz.
Hı hı.
Yokuşta bildiğim kadarıyla hatta çoğu adayın terlediği bir şey var.
Tabii.
Nedir o?
Evet.
Yokuşta kaldırabilmek. Hatta bugün hepimizin de zorlandığı bir şeydir o.
Hı hı.
Aracı düz vites bir arabada yokuşu kaldırabilmek. Bir de bildiğim kadarıyla artık düz vites ve otomatik vites ehliyeti değişti mi yoksa yine aynı mı? Ben illa düz vitesten mi kursa girmek zorundayım?
Şimdi
Otomatik vitesten girsem oluyor mu? Böyle bir ayrım oldu mu?
onu şöyle tanımlayabiliriz. Manuel ehliyet alındığı zaman manuel ehliyetle sınava giren adaylarımız otomatik vitesli ehliyetleri de araçları da kullanabiliyorlar.
Düz vites alırsam otomatik de kullanabiliyorum.
Tabii ama otomatik şanzımanlı bir araçla sınava girmeleri durumunda sadece otomatik kullanabiliyorlar.
Yani şöyle bir şey var. Benim mesela eşim manuel kullanmak istemiyor. Manuelde kullanmıyordu hatta, öyle söyleyeyim ben.
Hı hı.
İlla ona manueli alacak, kullanacak diye zorlamama gerek yok o zaman.
Tabii ki ama sadece evet orada bir ibare var.
Ama şöyle bir şey var işte. Ömrü boyunca otomatik kullanacak.
Sadece otomatik kullanabilecek. Evet.
Anladım. Aslında bu ayrım da bir yandan da güzel olmuş. Niye? Hani manuel istemiyorum ben otomatik kullanacağım ömrüm boyunca diyen bir adayın da direkt otomatiğe başvurup otomatikte kullanabilirler.
Mutlaka.
Aslında bu da bir yandan da güzel olmuş.
Tabii ki böyle bir seçenek koydular yani güzel oldu.
Şimdi bundan bahsettik. Yani manuel, otomatik artık ayrımlar var. Onlardan bahsettik. Sürücü yokuş kalkış destek eğitimi olsun, park etme eğitimi olsun hepsini alıyor. Şimdi ben bu eğitimleri aldım.
Hı hı.
Hocalarımla ne kadar sürecekti bu eğitim bizim?
14 gün akan trafikte eğitimlerimiz olacak.
14 gün akan trafikte.
Evet.
Anladım. Birebir.
Yani birebir uygulamalı eğitimlerimiz oluyor yani öyle söyleyeyim.
Çok güzel. Bu eğitimi de aldık. Ardından bu süreç bir de ne kadar sürüyor? Şimdi ben bugün geldim size başvurdum.
Hı hı.
Sınavı, ehliyetimi ne kadar sürede alabiliyorum?
Yani biz şöyle söyleyebilirim. 2,5 ayla 3 ay arasında bir zamana ihtiyacımız oluyor.
Hı hı.
Tamamıyla sınavlardan geçmesi durumunda 2,5 ile 3 ay arasında ehliyetine kavuşabiliyorlar.
2,5 ay ile 3 ay arasında.
Evet.
Yani ben bugün başvurdum. 2,5 ay 3 ay sonra ehliyetime kavuşabiliyorum.
Ehliyeti alabiliyorsunuz tabii.
Sınavlar hangi dönemlerde oluyor?
Yani kayıt tarihi diyelim bu aydan kayıt almışsak bir sonraki ayda elektronik sınava tabi tutuluyorlar. Daha sonraki ayda da direksiyon sınavlarına tabi tutuluyorlar.
Evet, anladığım kadarıyla ehliyet sürecimiz bu şekilde sürüyor. 3 ay.
Hı hı.
Eğitimlerde dediğim gibi şimdi eğitimlerimizi aldık. Tamam. Sınav günü geldi. Şimdi hepimizin stresli olduğu bir zaman.
Heyecanla bir evet zaman.
Ehliyeti. Ben bu sınavı geçemedim. Sonra ne yapayım?
Bu sınavdan kaldığımız takdirde yeniden sınavdan önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir uygulama var. 2 saatlik zorunlu direksiyon eğitimlerine tabi tutuluyorsunuz. Daha sonraki gelecek olan sınav tarihinde tekraren direksiyon sınavına giriyorsunuz. Bu şekilde.
2 saatlik direksiyon eğitimi alıyorum.
Tabii mecbur eğitim.
Ondan sonra sınav günü geldiği zaman tekrardan yine direksiyon eğitimi. O ilk başlarda girmiş olduğumuz yazılı sınavlar, onların hepsi olmuyor o zaman.
Evet. Hayır. Onlar yani kazanılmış olan haklarımıza hiçbir şey olmuyor. Sadece direksiyonla takıldığımız için ne oluyor? Bunun için 2 saatlik zorunlu direksiyon eğitimlerini aldıktan sonra önümüzdeki en yakın direksiyon sınavına tabi tutuluyorsunuz.
Aslında güzel, niye dersiniz? Şimdi ben sınava girdim. <clears throat> Sınavda geçemedim. Heyecan yaptım, stres yaptım. Kaldım. Kalınca ne olacak? 2 saatlik milli eğitimin verdiği gireceğiz.
Tabii ki.
2 saatlik direksiyon eğitimimizi alacağız. Ardından gene sınav tarihi geldiği zaman bu sefer artık heyecanımızı biraz daha yenmiş olacağız.
Evet.
Ondan sonra da nasip olursa da ehliyetimizi alacağız.
Yeniden ehliyetinizi alacaksınız. Yani 4 tane hak oluyor zaten bunlarda.
Tabii. Ha, 4 oluyor.
Tabii 4 tane yazılı sınavlarda diyelim artık eski tabirle yazılı sınav diyelim. Ama bundan öncesinde tabii yazılı sınav diye kullanıyorduk bunu ama şu anda elektronik sınav, e-sınav diye geçiyor.
Hı hı.
4 tane e-sınav hakkımız varken 4 tane de uygulamalı direksiyon sınav hakkımız mevcut oluyor.
Anladım. Sınavdan kalırsam zaten şeye geçemiyorum.
Tabii direksiyon sınavına geçemiyorsunuz.
Öteki direksiyon sınavına geçemiyorum. Direksiyon sınavından kalırsam bir tane kaldım. Hakkım devam ediyor. Sadece 2 saat aldım, devam ettim. İkinciyi kaldım, üçüncüyü kaldım, dördüncüyü de kalırsam bu sefer
Tabii ki bu süreçte şöyle işliyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni bir uygulaması. Yani çok da yeni sayılmaz aslında bu da. Bunda da kursumuza gelip tekrar bizle görüşüp 45 gün içerisinde müracaat etme şartı ile kaldığı yerden 4 tane daha hak tanımlayaraktan uygulamalı sınavlara yeniden katılabiliyor.
Çok güzel.
Yani yazılı sınavı iptal olmuyor yani, öyle söyleyeyim.
Peki bu işin aslında şöyle, ehliyeti almaktaki işin sırrı nedir?
Ehliyeti almanın işin sırrı bence bir aile ortamı gibi düşünebiliriz. Hani insanlar mesela bize geldiklerinde böyle, hani bizler size geldiğimizde bir yabancılık çekmiş olsaydık ne olurdu? Tabii ki bir çekimser olabilirdik veya görüşümüz değişik olabilirdi. Yani farklı markalara yönelebilirdik. Bizde de o şekilde ilerliyor. Yani bunun için insanlar bize geldikleri durumda tabii ki bize, yani bizim onlara yaklaşımımız sıcak olması durumunda onlara olan yani onların bize olan güvenleri daha çok artıyor ve bu süreçte daha başarılı bir sonuç elde edebiliyoruz. Yani samimiyet, yani tabii ki resmiyet hani konulabiliyor ama çok fazla resmi olunduğu takdirde insanlar sanki böyle okula gidiyormuş, hani üniversiteye gidiyormuş tarzında olmaması gerekiyor.
Samimiyet. Onun heyecanı tekrar yaşamamaları gerekiyor.
Tabii biraz aile ortamı olması gerekiyor. Yani bir güven oluşması gerekiyor.
Anladım. Şimdi o zaman biz geldik, yazıldık. Şimdi dedik ki dediğimiz gibi samimiyet olması lazım. Biraz daha kendimize aslında bütün işin sırrı şurada dönüyor diyebiliriz o zaman. Rahat olmamız lazım.
Tabii ki sıcak yüz, güler yüz, öyle söyleyeyim.
Geldik sizinle tabii. Tabii geldik, oturduk, direksiyondayız. Arkadaşlar kaza yaparım, vururum, bir şey olur diye korkmayın. Çünkü dediğim gibi sağ koltukta da debriyaj ve fren var. Usta öğreticiler de zaten size müdahale yapıyorlar.
Ola ki ekleme yapmak istiyorum. Ola ki bir kaza olması durumunda. Yani adaylarımız şundan da çok korkuyorlar. Diyorlar ki mesela bu kursun araçları yeni. Biz kaza yapmamız durumunda sürücü kursu bizden para talep edebilir. Şimdi bu da önemli bir mevzu.
Tabii.
Yani biz hiçbir şekilde öyle bir talebimiz olmuyor. Onu söyleyeyim. Çünkü araçlarımızın hepsi kaskolu. Yani bizim bunu istemeye hakkımız yok zaten. Böyle bir şey talep etme yetkisine sahip değiliz.
Tabii böyle derken de kalkıp da bile bile.
Tabii ki. Yani bu işte para kazanmak varken tabii ki riskleri de göze almak gerekiyor. Her işte olduğu gibi. Biz hiçbir şekilde adaylarımıza en ufak bir şey yansıtmıyoruz. Hani en kötüsünü konuşalım. Kaza bile olsa bunların tamamıyla her şeyini biz karşılıyoruz.
Anladım. Çok güzel. Tabii bu da ister istemez adayı rahatlatacak şeylerdir.
Tabii ki.
İşte Allah korusun bir yere çarparsam, vurursam ne olacak, neler başımdan gelir diye bir korkusu olmasın.
Hele ki yeni araçlarda daha çok korkuyla yaklaşabiliyorlar.
Tabii.
Onu özellikle belirtmek isterim.
Zaten bu araçla ilgili de benim size tavsiyem şu olacaktır. Şimdi bu araçlarımızda bizim 6 tane tam boy hava yastığı zaten standart. Yani bazı markalarda başlangıçlarda 2 hava yastığı var.
Hı hı.
Üst taraflara doğru gittikçe, donanım yükseldikçe alt hava yastığına geliyor. Bunda öyle bir dert yok. Direkt alt hava yastığıyla başlıyor araçlarımız. Bir de araçlarda standart olaraktan önüne çoluk çocuk çıkarsa, yaya çıkarsa otomatik frenleme var.
Hı hı. Evet.
Öndeki araç aniden durursa, bunu aday olur, usta öğretici olur, siz olursunuz, ben olurum. Görmediğimiz takdirde yine otomatik frenlemeyi kendisi yapacaktır.
Hı hı.
Şerit koruma var. Şerit korumayı adaylar ne kadar kullanacaktır bilmiyorum. Çünkü şeritten çıktığı zaman araç otomatikman direksiyonu kendisi içeri alacaktır.
Tabii ki.
Bunlar var. Hatta güzergahı şöyle de yapılabilir.
Güzel. Şimdi araçlarımızda CarPlay Android Auto var standart. Telefonunuzu USB'den taktığınız zaman ekran navigasyonu dönüyor. Sürücü adaylarının sürüş rotasını da oradan gösterirseniz de sürüş rotasını nereden gideceğini de ekrandan görecektir. Yani aslında arkadaşlar Opel Corsa'nın şöyle bir avantajı da var sürücü kurslarına. Nedir dersek dediğim gibi aday giderken önüne yaya çıktı, çarparız. Gerek yok. Araç kendisi otomatik frenlemesini yapacaktır. Ama tabii bunu yapabilmesi için de önemli oradaki faktör şu oluyor. Kesinlikle herkesin emniyet kemerinin takılı olması gerekiyor. Yani benim sizden ricam bu araca sürücü olur, sürücü adayı olur, kim oturursa otursun mutlaka emniyet kemerini takmadan oturmasın.
Tabii ki.
Otomatik frenleme öteki türlü devreye girmiyordur. Onu söyleyeyim.
Anladım.
Zaten araçlarımızda artık yeni araçlarda malum yokuş kalkış desteği var.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Yokuşlardan geri kaçırma yönünden herhangi bir dertleri olmayacaktır. Çünkü frene bastığımız zaman araç frenden ayağımızı çektiğimiz zaman geri kaçmayacağı için adaylarınız da bu konuda rahat edecektir.
Hı hı.
Geri görüş kamerası olsun, arka park sensörü olsun park esnasında büyük bir rahatlık sağlayacaktır. Tabii şeylere girmeye artık ne kadar gerek var bilmiyorum ama buyurun.
Bunları bir ekleme yapmak istiyorum. Geri görüş kameralarını sınavda kullanamıyoruz.
Aa.
Yani <laughs> tabii ki o özellikle onu belirtmek istiyorum.
<laughs> Oradan
Yani yanlış bir açıklama olmasın.
<laughs> park sensörü.
Park sensörünü kullanabiliyoruz. Ama geri görüş kameralarını sınav günü biz onu kağıtla kapatıyoruz. Çünkü Milli Eğitim'de hani böyle bir şey yer yok. Yani adayın birebir kendisi yapması gerekiyor.
Anladım.
Yani görüntü alaraktan böyle yandan o duba aralarına falan giriş noktasında kontrollerini kendisi sağlaması gerekiyor.
Ekleyeceğimiz bir şey var mıdır?
Çok teşekkür ederim. İlginiz için yani sağ olun.
Daha bitmedi çünkü şöyle yapacağız size Ergül Bey.
Tabii ki.
Şimdi bu videomuz dedik ki konumuz neydi bizim? Ehliyet almak için neler gerekli? Ardından bir de teori eğitiminde neler geliyor başımıza? Sürüş eğitiminde neler geliyor? Sınav gününde de neler yaşanıyor orada? Onunla alakalı da bunu hatta bir dizi haline getirip böyle 3-4 bölüm halinde bir video çekmeyi de planlıyorum ben.
Çok iyi olur, memnun olurum. Adaylarımızı ve Uşak halkını diyeyim daha doğrusu. Hani aydınlatma için böyle bir şey yaparsanız sevinirim yani. Ben de katkıda bulunurum size.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Şimdiden tekrardan da sizlere 3 tane yeni Corsa Elegansımız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bizleri tercih ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
O zaman videoyu sonlandıralım mı?
Tabii ki de.
Tamam.
Sağ olun.
Arkadaşlar bugün böyle bir konudan değindik sizlere. Ehliyet almak için neler gerekli? Dilimizin döndüğü kadar sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.